The reason I breathe.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oğlum bak. Abi kameranın içine geçeyim ben. Heh. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Bugün sizlerle e, zombi Plague'yi e, oynuyoruz. Abi ben daha oyun... Bekle. Bir daha geleceğim. Hadi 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 hadi. Açıl açıl açıl. Klavye sesi geliyorsa özür. Oğlum. Gel gel kucağıma gel. Abi bir bırakın. Oğlum kapat be. Ha, en son kaç ammom var? Arkadaşlar üç yüz on dört. Tam tamına üç yüz on dört ammom var. Bunları biriktiriyorum ben, harcıyorum sonra. Şimdi harcayabilirdim. İnsan olduğumda harcayacağım. Golden şey alacağım da. Paraşütü açayım. Oğlum. Bak paraşüt var kardeşimize. Adam. En son ölmedim. Abi nerede bunun girişi? Burada. Bunun girişi. Oh my god. Abi hem kes. Umarım servis açıları toplam iki. Oğlum bak. Beni çıldırtmayın. Kim olacak? Ee, olmuyorum ben. Kaç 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 kaç. Gir gir gir. Lazer kur. Tamam. Sakın. Şimdi yanmayacağım. Ee, sonra golden alacağım arkadaşlar. Şöyle. Aydınlatayım şurayı. Tamam. Bunny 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 bunny. Arkadaşlar biraz söyleyeyim, C S bir altı şey zombi Plague manyak ama. Oh my god. Oğlum çok gözlerim kamaştı. Vallahi göz, gözlerim kamaştı. A K ile de oynuyordum da bunu görmemiştim ben. A K ile oynadığım için. Evet. Donate. Kaç ammam oldu lan? üç yüz on dört. Oğlum ben daha şey yapmadım.
Hadi. Bir tane de şuraya koyalım. Tamam. Ee, şuradan ben golden almak istiyorum da. Arkadaşlar dokuzla oynuyorum. Altın gold altı. Buga kaldı. Bug kaldı. Bug'da kaldı ki. Adam. Oha lan kaç vuruyor. Abi. Hello. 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 Abi böyle bir şey olamaz. Paraşüt açtım yine de öldüm. Abi bana yapacağım, bir vurmayın. E'ye basarak da paraşüt alabiliyorsunuz arkadaşlar. Paraşüt E'ye basılı tutun. Şöyle oluyor. Şey bitti. <laughs> Adam ölüyken oyun bitti. Bütün videoları on dakikaya tamamlamaya çalışacağım. Oba! Hadi bakalım açılıyor. Hadi bakalım. Deme takalım. üç dört. Desert Eagle'ımızı alalım. Abi ölmediysen ben bir şey bilmiyorum. Karşım geldim. Oh my god. Nunu şimdi. Birisi. Biz şöyle çıkalım. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Adresler olsun. Allah ekber, Allah ekber. Abi bu kadar noob bir C S G O oyuncusu olabilir mi? C S G O oyunlarının devamını, C S bir altı oyunlarının devamını gelmesini istiyorum. Oğlum bana bir şeyler oluyor. Yankı yaptı, yankı. Oğlum hadi bakalım, kolay gelsin. Selam. Adam vuruyordu pençeyi. Son anda kaçtım.
Adam bomba mı attı? Ben mi gördüm? Abi yuh ya. Yuh ya. Yuh ya. Sizin yapacağınız... Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi benim... Neyse. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Ben sizin yapacağım. Ben sizin yapacağınız işe. Bilgisayar oynadı lan yerinde. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bani ustası, Bani ustası. Bani ustasının çarpısı. Adam bir yerden vuruyor ben. Abi üstte nasıl çıktınız lan oraya? Ben çık- Alkışlarım, alkışlıyorum, alkışlıyorum. Oğlum beni nereye çıkardınız? Benim buraya çıkmam iki saat alabilir. Allah, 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 Allah. Yaptım. üç dört. Aga yokum. Adam noob'tu. Abi ya. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Selamun aleyküm. Son anda, son anda. Görenler yoruma yazsın. Attığım videoyu izlersiniz. Abi görenler sonuna yazsın. Sonuna yazsın. Yoruma yazsın görenler. Görenler yoruma yazsın. Arkadaşlar yorumda bekliyorum. Abi nasıl olur da peki hani şey olabilir?
Tamam, C T R L'ye basmamız gerektiğini anladım. Yaptım lan. <laughs> Ağlayın o. Ağlayın o. I'm sire gıtmane. Çok karanlık oldu. Şuraya bir aydınlatma. Oh be. Ama ben tabii ki de o süzülerek. Nasıl iniyorum? E'ye basılı tutuyorum arkadaşlar. Lazer kurmak için de V'ye basılı tutuyorsunuz. Ve lazer kurabiliyorsunuz. Çıkalım biz de. Çıkalım derken şey dedim hani. Oğlum bu kaç tane zombi var? Oğlum kaç tane zombi var? Al işte. V I P, V I P, V V V V I P. Arkadaşlar video çok uzadı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.